Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ila rabbike keyfe medde'z-zill ve lev şâ'e lece'alehu sâkina thumme cealna şemse aleyhi delîlâ. İlâ ahiril ayet. Bu ayet-i kerimelerde Allahu Teala Celle Celaluhu işlerini anlatıyor. Nimetlerini anlatıyor ki o nimetler sizin efendim istifade ettiğiniz nimetlerdir. Onları seviyorsunuz. O nimetlerle yaşıyorsunuz. İşte o nimetleri iyi tanıyın ki maksat onların sahibini tanımaktır. Evet. Buyuruyor ki, Elem tere, bakmaz mısın, görmez misin? İlâ rabbike, Rabbine bakmaz mısın? Yani Rabbinin işine yani bakmaz mısın? Nedir o? Keyfe medde, nasıl uzattı, yaydı o Allahu Teala, ez-zille gölgeyi. Velev şâe, Allahu Teala dilese, lecealehu sakina, onu sakin yani hiç yerinden oynamaz yapardı. Allahu Teala öyle yapmıyor. Gölgeyi uzatıyor, gezdiriyor, dolaştırıyor gölgeyi ki gölgeden herkes faydalansın. Bir zaman burası gölgeleniyor, bir zaman orası gölgeleniyor. Sonra bulut veya işte gölge o tarafa gidiyor. Yani güneşin hareketiyle gölge değişiyor. Evet. Şimdi hiç gölge olmasaydı malum sebze, meyve, mahsul yanar. Hep gölge olsa, hiç gölge yerinden oynamasa bu sefer de donar yani. Yetişmez. Olgunlaşmaz.
Evet. وَلَوْ شَاءَ لَجَعَلَهُ سَاكِنًا. Allah-u Teala istese gölgeyi sakin, yani durucu kılar. Gölge hiç gitmez. İnsan bunu da istemez. İnsan çok sıcak olunca gölge ister. Biraz hava serin olunca güneş ister. Allah-u Teala da istediğin gibi yapıyor. İstediğin gibi yapıyor. Yani kah gölgeli oluyor, kah gölgesiz. Bazen kapalı oluyor hava, bazen açık oluyor. Evet. وَلَوْ شَاءَ لَجَعَلَهُ سَاكِنًا ثُمَّ جَعَلْنَا الشَّمْسَ. Sonra biz güneşi kıldık. Aleyhi, gölge üzerine delila, delil kıldık. Yani güneş olmasa gölge bilinmez. Mesela şuraya güneş vuruyor, buraya vurmuyor. Ha, burası gölge, burası güneş. Çok sıcaksa buraya geç. Üşüdün diyelim, güneşe çık. O güneş ne yapıyor? Güneş gölgeyi bize gösteriyor. Gölgenin delili oluyor, delil. Onu gösteriyor güneş. Eşya zıttıyla bilin. Mesela gündüzü bile bize bildiren gecedir. Geceyi de bildiren gündüzdür. İşte gölge güneşten anlaşılır. Sümme sonra kabalnahu ileyna, biz o gölgeyi yani kendimize çektik diyor. Yani o gölgeyi aldık. Kablen yesira, böyle yavaş yavaş. Bu nasıl oluyor? Şimdi şurada bir ağaç düşünelim. Ağaç. Güneş ağacın diyelim bu tarafından vurduğu zaman burada bir gölge oluşuyor. Fakat o gölge bir anda oluşmuyor. Güneş yükseldikçe gölge oluşuyor. Sonra gölgenin kalkması da bir anda olmuyor. Yavaş yavaş oluyor. Yani diyelim ki güneş yükseldikçe ağacın üstüne doğru gölge çekiliyor. Yavaş yavaş oluyor. Kablan yesira. Böyle yavaşça yani. Bir anda olmuyor. Evet.
Mesela sabahtan öğleye kadar olan vakit içerisinde ne oluyor? Güneş gölgeyi ortadan kaldırıyor. Öğleden sonra akşama kadar gölge güneşi gölgeliyor. Yani güneş çekilmeye başlıyor, gölge ortalığı kaplamaya başlıyor, karanlık. Ve bunlar bir anda olmuyor yani. Peki, ve huvellezî Allahu Teala ol zat-ı azimuşşandır ki, şimdi başka bir nimetini anlatıyor. Ceale kıldı elleyle geceyi leküm sizin için. Ceale kıldı leküm sizin için elleyle geceyi libasen örtü. Gece sanki elbise gibi. Libas, elbise sizin için. Sizi örtüyor. İnsan hep böyle açıkta, ortalık, açık ortamda olmak istemez. Mesela yani böyle elbise nasıl bedeni saklıyorsa, insan böyle saklanacağı bir zaman arar yani. İşte o gece. Gece olunca aramazlar seni zaten. Hani gündüzleyin hocaysan cemaat arar seni. Ustaysan insanlar arar seni. Esnaf isen müşteriler arar seni. Ama gece olduğu zaman artık tamam, adam kapatmış, evine çekilmiş. Evet. Başka da bunun yani bu gecenin örtü olmasının başka da yani izahları vardır tabii. Peki. Ve nevme gece libas. Geceleyin olan uykuyu da sübaten dinlenme yaptı Allahu Teala. Şimdi şu saatte ve gündüz içerisinde böyle yatsan uyursun belki ama istenildiği şekilde dinlenemezsin. Bu illa karanlık bir ortamda olmalı. Karanlıkta olan uyku insanı dinlendiriyor. Evet. Ve cealen nehara Allahu Teala gündüzü de kıldı. Nüşura, yani yayılma zamanı kıldı. Ortaya çıkma zamanı. Sabahleyin çıkıyorsun piyasaya. Akşama kadar piyasadasın. Akşam ise çekiliyorsun. Evet. Bir başka nimetini daha anlatıyor ve böyle bitiyor.
Ve huvellezî, Allahu Teala o Zat-ı Pak Sübhani'dir ki ersele gönderdi ezziyâhe rüzgarları büşren müjde, müjdeci, beyne rahmeti, rahmetinin önünde, rahmetinin öncüsü yani, rahmet yağmur. Yağmurun öncüsü oluyor. Rüzgar olunca ekseriyetle tabii her rüzgarın arkasında yağmur yok. Ama ekseriyetle böyledir. Hele de böyle yağmur aradığınız bir zamanda, çok yağmur arıyorsunuz, böyle bekliyorsunuz. Yağmura ihtiyaç var. Öyle bir ortamda rüzgar çıkınca ah tamam diyorsunuz. İnşallah yağacak diyorsunuz. O rüzgardan sonra ne oluyor? Ve enzelna, ve indirdik mines semai gökten maen tahura. Tertemiz su. Tertemiz. Mesela böyle gökten suyu alsan, yani ondan daha temiz su yok ki, hiçbir şeye değmemiş. Bilmiyorum şimdi böyle bozuk hava, kirli havada yağan yağmur belki havadaki kirden bulanır mı bilmiyorum onu da. Yoksa normal şartlarda gökten inen su berrak sudur yani. Peki. Niçin indirdik gökten suyu? Linuhyiye bihi, onunla diriltelim beldeten, bir beldeyi ki meyta, ölmüş. Yani susuz kalmış veya diyelim kıştan geçmiş olan toprak, kışın toprak ölüyor. Evet. Onu diriltiyoruz suyla. Bir de ve nuskiyehu, o suyu içirmek için indiriyoruz. İçirmek için. Mimma halakna, yarattıklarımızdan bir kısmına. En'amen, en'ama yani işte küçük baş, büyük baş hayvanlara içiriyoruz suyu. Efendim. Ve enasiye ketira, ve yağmurla yaşayan, böyle ovada yaşayan, ne bileyim karada efendim suya muhtaç olarak yaşayan, suya bağlı olarak yaşayan, susuz yaşayamayan bizler işte insanlar, hayvanlar, ciğer taşıyanlar yani. Onları suluyoruz diyor Allah-u Teala. Gökten inen suyla bedenimiz sulanıyor ey Müslümanlar. Bir de ruhumuz var. O da gökten inen dinle sulanıyor, ayetlerle sulanıyor. Gökten inen ayetler ruhlarımızı suvarıyor. Gökten inen su bedenlerimizi suvarıyor. Böyle abad olarak yaşıyoruz.
Peki, tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi şeyhina kâfe ve ila ruh fen ve khâssa ve ila ruhan şeyhina ve hadina ilallah el-hac Mahmudul Ofis khâssa lillahi teala Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.